Efendim selamlar. Yeni bir bölümde Tıpış'la beraber karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde biraz kısa olacak ama sizlere bir kutu açılışı bölümü yapmak istedim. Biliyorsunuz ki artık arabamız bittiğine göre yavaş yavaş çeyizdeki güzel parçaları araca takmaya başladık. Hazırsanız bugünkü konuğumuza geçelim. Çeviriyorum kamerayı. Efendim karşınızda Tıpış'ın araç kokusu B M W Starter Kit diye geçiyor. Kutu içeriğimiz şöyle çekmeceli bir kutumuz var. Şu şekilde şöyle yerinden çıkarıyoruz. Taktıktan sonra fişini bu şekilde açtığınızda hava kanalları açık oluyor arkadan. Kapattığınız zaman zaten içeriye hava girmiyor. Bu şekilde. Yeni kokuyu takmak için veyahut da değiştirmek istediğiniz zaman şuradan tırnağınızın yardımıyla bir çekmecesi var. Şu şekilde açılıyor. İçerisi de zaten fişin gireceği şekilde aynı şekilde yine. Ters takamıyorsunuz zaten. Bunu tekrar kapattıktan sonra şöyle tık ediyor. Hazır hale geliyor. Bir de içerisinden şu şekilde koku çubuklarımız çıkıyor. Bizimkisi e, sanıyorum canlandırıcı orman kokulu. Şöyle yakından size de göstereyim. Bu şekilde. Sağ tarafta da göstereyim. Koku tercihiniz değiştiği zaman da çubuğun renkleri değişiyor. Mavi, pembe, yeşil vesaire değişebiliyor. Bizimkisi şu anda bunu tercih ettik. Bakalım ilk defa biz de sizinle beraber test ediyor olacağız. Hazırsanız açıyoruz. Burada bir bana dönsene. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel kokuyor, bir baksana. Şu bir dursun. Her yerime bulaştı ya. Çok güzel kokuyormuş ama. Şunu açalım. Efendim şöyle bir yapmamız gereken hareketimiz bulunuyor. Bunun arkasında gördüğünüz gibi küçük bir artılı kısmı var. Şunu da karşılığı olarak buraya takıyorsunuz. Şu şekilde hazırlayıp içerisine takıyoruz. Evet, montajımızı da bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Zaten arkasındaki plastik parçalar buraya kesinlikle zarar vermiyor. Ama yine de böyle yaşlı bir aracınız varsa şunları kırmamaya özen gösterin derim. Çünkü bunlar kemik gibi olabiliyor. Bizi izleyen, bizi sevenler de diyecek ki abi bir koku takacaksın arabaya, bir saattir <laughs> uğraşıyorsun hızlandırılmış görüntüde. Efendim sizlerden kopmamak adına beraber vakit geçirmek için küçük bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Ayrıca sadece bu ürün için videolarımıza katılan yeni dostlarımız varsa da umarım abone olurlar, bizlere katılırlar. Ben memnun kaldım. Kokusu çok güzel ki birazcık arabayla seyahat ettikten sonra tamamını böyle saracakmış gibi geliyor. Kalıcılık olarak da farklı internette yorumları bulunuyor ürünün. Hani kimisi iki hafta demiş, bir ay diyen var, iki ay diyen var. Biz de deneyip göreceğiz. Bakalım ne kadar uzun süre gidiyor. Artık tıpıştaki yerini de aldı.
Evet, katıldığınız için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki videoya görüşünceye dek sağlıklı bakın. O zaman bize müsaade. Bay bay.